Hepinize selamlar dostlar. Ben CapTaiNy. Arkadaşlar e, biliyorum ki uzun zamandır, hatta iki üç haftadır mı ne video atmıyorum. E, gerçekten kusura bakmayın bu konuda. Hani e, bazı sebeplerden dolayı, bazı şeylerden dolayı oyuna dahi arada sırada giriyorum. Bu şekilde video çekemiyorum, kusura bakmayın gerçekten. E, ben şu anda arkadaşlar bir girdim. Hem sizlerle e, bir sohbet, muhabbet, bu şeylerin, bu videonun altına hani böyle sormak istediğiniz sorular varsa bir dahaki videoda arkadaşlar sormak istediğiniz soruları cevaplayacağım. Ee, sormanız yeterlidir. Ee, şu an şöyle girelim markete, yeni kasalar gelmiş galiba. Bir onlardan alalım iki tane. Şu kasadan bahsediyorum. Oğlum ben bunu geçen gün aldım. Bir daha alamıyor muyuz? Ne kadar saçma bir şey. Niye böyle bir şey oldu? Abi neyse. Burada neler varmış? Hafif makinalı kasası. Desen kasası. Ee, bu neydi ki şimdi? Dürbün kasasıydı. Biz de desen kasası mı alalım? Hadi desen kasası alalım arkadaşlar. Şu iki tane desen kasası alalım. Evet arkadaşlar. Şöyle envanterimize gelelim. Görmüş olduğunuz gibi iki tane. Şöyle direkt açıyorum hemen. Yakın zamanda arkadaşlar ee, daha çok kasa açılım videoları gelecek. Bunlar için videoya like atmayı unutmayın. Bak Scout'a Transform, Scout'a Magma. Ya ben Scout'u ne yapayım arkadaşlar? Allah rızası için. Oo, iki tane şey geldi. Çok güzel. Bora on iki Transform. Bora'yı gene kullanıyorum lan arada sırada. Oo, M dört A B'de de geldi. Ya ben anlamış değilim ya gerçekten. Bana hep zaten böyle şeyler çıkıyor. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada arkadaşlar yani biliyorsunuz ki Val klanındaydım. Ee, kendileri bu e, güncellemeli falan biraz oyundan soğumuşlardı. Farklı oyunlar oynadıkları için. Ben de o zamanlar arada sırada giriyorum hani zaten. O bakıyorum ekipten kimse yok. Hepsi gidiyor başka oyunlarda oynadığı için. Klandan ayrılma kararı almıştım. Ben <laughs> ayrıldıktan sonra tekrar oyuna başlamış kuşlar. <laughs> Yemin ederim. Ondan sonra öyle bir ayrılık oldu sadece. Şu anda ee, işte bir kardeşim var benim tanıdığım, sevdiğim birisi. Onun yanına geldim şu anda, bir klandayız. İnşallah burada güzel bir şekilde devam edeceğiz.
Evet, ben ne yapıyorum bir saattir? Şöyle girelim. Şu M dört A birimizin bir şu desenini kullanalım ya. Bende M dört A bir'e desen yoktu çünkü Efsu desen. Bu arada lan sizin için grafikleri ortaya alacağım şimdi. Bak. Sırf sizin için. Kasarsa da kassın amına. Telefon zaten kasıyor da. Ya sizin için de yapacağım yani bunu. Şu desene bakın ya. Gerçekten. Abi oyun <laughs> harbi şu andan kasmaya başladı yalnız. Evet. Şuraya bakın ya. M dört A bir bile şekil olan. Vallahi. Bora on iki e, görmek istiyorum açıkçası. Neredesin bu ara? G otuz altıya da bir şey çıkmıştı lan sanki. Yanlış mı hatırlıyorum? Neyse. Hatırlasam ne olacak, hatırlamasam ne olacak? Sanki değil mi arkadaşlar? Benim Çeytak da, Çeytak da gayet iyi lan. Hı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bak desen transform. Üst eklenti transform. Ön eklenti transform. Alt eklenti transform. Neredeyse full transform. Bunu oynayalım mı arkadaşlar? Full transformlu Bora on iki. Bir de şey oynayalım. Ee, full transformlu şey. Bir de M dört A bir ile oynayacağım arkadaşlar. Evet, şöyle taktık. Full transformlu silahımızı. Evet. Kardeşim gel. Gel seninle bir sabotaj atalım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir maça giriyoruz. Bu arada silah harbiden efso oldu yalnız. Gerçekten e, güzel yani. Ya işte iki tanesinden çıkan bir tek şunu beğendim yani. Gerçekten hoşuma gitti yani transform desem. Arkadaşlar inşallah hani e, bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu e, bir hafta içerisinde çalıştığımdan ötürü e, maaşımı alma gibi bir durum olacak. Çekiliş yapmayı düşünüyorum. Eğer bu videoya gerçekten güzel bir like patlaması gelirse ve hani güzel bir şekilde patlarsa yani video, ben bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ee, bu kadar güzel hani şey yapıyoruz. Giriyoruz hani kasa açıyoruz. Hesabımız güzel falan. Ya sizlerin de e, hiçbir zaman şey yapmıyorum, hani unutmuyorum. Emin olun ki sizlerin de hani yani iyi çarları olsun, hesapları olsun, güzel şeyler olsun istiyorum yani. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Oo. Abi bizim takım çok güçlü ya. Oğlum ne yapıyorsun lan? Destur ne yapıyorsun? Uzun da var arkadaşlar. Ya abi. <laughs> Bir şey demiyorum arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Ee, bu arada silah gerçekten yani e, çok güzel olmuş. Hoşuma gitti yani açıkçası. Destur. Niye bizim önümüzde durdun Destur? M dört A bir oynayalım mı? Şu, e, Bora ile birkaç ama bizim takımda çok sniper var ya. Bir ben varım işte o aldığım için. Destur var, Şehzade var. Bilmiyorum diğerleri de hani sniper mı taarruz mu onu da bilmiyorum yani. Bu arada şöyle sesi açalım. Aga ne oluyor aga?
Zula kazandı.
Kaybettik lan. Oğlum bizim takım güçlü dedik. Kaybediyoruz ama. Oğlum adamı görmeden geçti adam, ilk adam. Hadi ikinciyi gördük de. Biraz sanki B'den açacakmış gibi hissettim. Bebeğim. Oy güzel vurdu.
Tek başınasın. Bomba kuruldu.
Bombayla bir kişi öldürürsek. Ya. Oğlum dedim bombayla bir kişi öldürürsek dedim, bombayı öldüm. Abi ben bombanın geldiğini bir saniye sonradan görüyorum. Bakın arkadaşlar.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Donmanın <laughs> zararları. Ya gerçekten çok saçma değil mi ya? Abi bu elden sonra bir M dört A bir alayım da toparlanayım görün siz bak. Sesi kısalım. Uzun yakın geliyor lan.
Çık bir daha. Çık bir daha. Bu arada ben sniper'cı değilim arkadaşlar. Yorumlara yazmayın sniper oynayamıyorsun falan. Ben sniper'cı değilim ki oynayayım.
Tek başınasın. Katil avcısı. Lider katili. Bir kişi kaldı.
Kısa da adam. Ben bomba kurarsam mecbur gelecek.
Bomba kuruldu. İki kişi.
Evet.
Gladio kazandı.
Ee, ya ben anlamış değilim ya. M dört A bir şov yapacağım şimdi onlar. İyi izle bak. Bak bak bak. M dört A bir'e bak. Abi biz nasıl veriyoruz ya? Bunlar oh, sniper. Ben hani normalde sniper'cı olsam ben bunlara el vermem. Gerçekten bak iki kere ölmem yani. E birader niye öyle bir şey yapıyorsun?
Asist kralı.
Niye öyle bir şey yapıyorsun ki dostum? Nerede bunlar? Oo B'de. Gel hadi.
Gladio kazandı.
Arkadaşlar ses kasmanın yararları gerçekten ee, hani ses kasıyorsanız zaten adamın nereden geleceğini anlayabilirsiniz yani. Biri burada.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Yani biri burada dediğim şey bu yani arkadaşlar. Hani gerçekten şu an bu arada sniper alalım mı? Ortadan bakanlar vurur.
Bomba bölgelerini koru.
Biri kısa başında.
Bir kişi kaldı.
Bu bahsedildi lan mesela.
Gladio kazandı.
Arkadaşlar yani diyecek bir söz bulamıyorum. Ee, bu arada videoyu buraya kadar izleyip like atmazsanız gerçekten var ya üzülürüm. Ee, ne bileyim. Yani ben normalde e, hani video falan çekmeyi bırakacaktım çünkü telefonum gerçekten kasıyor. Bu aralar böyle bir video açtım falan. Kasmıyordu biraz, donmuyordu açıkçası. Ben de dedim ki ulan birileri demiş hani gerçekten CapTaiNy öldü falan galiba
Bir kişi kaldı.
veya Zula'yı bıraktı falan.
Gladio kazandı.
Ben bırakmayı da düşünüyordum açıkçası. Yani hesabımı satmak istiyordum. Olmadı arkadaşlar, bırakamadık. Hesabımızı satamadık daha doğrusu. Yani istediğimiz fiyatta kimse vermedi. bin beş yüz liraydı, bin iki yüz liraya düşürdüm. Yok yani kimse e, almak istemiyor. Zaten Zula Mobile yani, anladınız mı? E, pek de fazla kişi almak istemiyor.
Maçı kazandın.
Ya görmüş olduğunuz gibi maçımız bitti arkadaşlar. Açıkçası ben e, sniper oynadığımdan dolayı eğlendim.
Ki taarruz oynasaydım hiç yani kay-, iki el bile vermezdik diye düşünüyorum. M dört A bir ile de oynadık. Görmüş olduğunuz gibi. Güzel bir maçtı. Ben eğlendim açıkçası. İnşallah sizler de izlediğiniz için, e, beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, şey çekiliş yapacağım arkadaşlar. İnşallah hani yorumlarda da soru sormayı unutmayın arkadaşlar. Videoya katmanız yeterlidir. Kanalda abone olun. Olmayan arkadaşlarımız varsa benim için yeterlidir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.